Mi bilmiyorum ama Yüksek Seçim Kurulu milletvekili sayılarını yayınladı. Bundan kısa bir süre önce. on üç ilin milletvekili sayısı arttı. yirmi yedi tane ilin milletvekili sayısı azaldı. Milletvekili sayısı azalan yirmi yedi tane ilin içinde sadece Cumhuriyet, üç tane Cumhuriyet Halk Partisi, bir tane M H P var. dört tane. Geriye kalan yirmi üç tanesinde AK Parti birinci parti. Bu şu demek oluyor. AK Parti kafadan bir yirmi yedi tane milletvekilini kaybetti gibi görünen o. Kaybettiden kastım iki bin yedideki gerilim. Bizim değerli genelkurmayımız yeni muhtıralar vermezse iki bin yedideki gerilim asla tekrar şu süreçlere göre yakalanamayacağı için aynı noktalarda aynı oy oranının tekrar kazanılması çok zor. Dolayısıyla bu yirmi yediden önce bir yirmi dört tane milletvekilliği gidiyor. Bunlar on üç tane ile paylaştırılmış. on üç ilin milletvekili sayısı artıyor. Bu on üç ilin içinde de AK Parti'nin baskın olarak oyu yüksek olan iki il var. Sakarya ve Kayseri. Bunun dışındaki illerde denge var. Bu demek ki AK Parti'nin iki bin yedideki gerilim yakalansa bile, yakalansa bile ortalama yirmi ile otuz milletvekili o gerilim katsayısına rağmen bir azalma olacak. E şimdi gerilim de düşük olduğuna göre biraz önce bahsettiğim faktörlerden dolayı M H P'nin ve C H P'nin konumu seçmenin en azından genel kalıplar içinde kendisinden uzaklaştığı partiler durumunda olmadıklarına göre bu seçim,
Yani Yüksek Seçim Kurulu'nun e, bu e, dağılımı kasıtlı yaptığını mı? Öyle bir şey var mı şeyiniz?
hayır, Yüksek Seçim Kurulu'nun yaptığı değil, izleyicilerimiz onu bilsin, Yüksek Seçim Kurulu'nun yaptığı doğrudur.
Yok değil mi? Ya, tamam. Evet.
Önceden İstanbul'dan bu rakamları, tabii bu rakamları örnek veriyorum.
Nüfus, değişen nüfus durumuna göre tabii.
iki yüz bin kişi bir milletvekili seçiyor, bir başka ilde elli bin kişi iki milletvekili seçiyor. Böyle garip bir dağılım vardı. Bunu kısmen de olsa tamir etmek için bunu düzeltti Yüksek Seçim Kurulu. Yani ben bu rakamları Yüksek Seçim Kurulu'na bir menfilik atfetmek için söylemiyorum.
Evet, peki. Açıklık get açıklık getirmek için sordum ben de.
Ha, açıklayalım onu.
Evet.
Şimdi ama oluşan yeni rakam yapısı içinde o gerilim katsayısı yakalansa dahi AK Parti'ye bu yüzde yirmi ile otuz milletvekiline mal olacak. E şimdi aday profili, Cumhuriyet Halk Partisi'nin son dönemdeki söylemleri ve benzeri şeylerde yan yana getirdiğinizde AK Parti anayasayı hazırlayıp millete referanduma sunacak bir çoğunluğu, yani üç yüz otuz küsuru yakalar mı, yakalamaz mı? Allah kerim. Yani bir de e, Alaaddin Bey'in de ifade ettiği gibi Milliyetçi Hareket Partisi de Eğer hakikaten milliyetçi muhafazakar gelenekten gelen bir takım insanları listelerin en azından ilk sıralarına koysa, yani kendi tabanını memnun edecek ve tetikleyecek, hareketlendirecek bir liste ki değerlendireceğiz onu da koysaydı, koysaydı bu seçim her türlü sürprize gebe derdim.
Az sonra konuşacak.
Ama şu anda muğlaklık var yani.
Evet, peki. Peki değerli seyirciler, reklamlardan sonra Milliyetçi Hareket Partisi ve arkasından da Barış ve Demokrasi Partisi'nin listelerini değerlendireceğiz. Sevgili seyirciler, Sivil Düşünce devam ediyor. Siyasi partilerin on iki Haziran seçimlerine dönük listelerini konuşuyorduk. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday listelerini değerlendireceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi için de e, merkeze kayma tartışmaları yapılıyor. E, listesinin doğru olmadığına dair, iyi liste hazırlanmadığına dair e, eleştiriler var. Sadece Milliyetçi Hareket Partisi için değil, e, işte biraz önce de konuştuk, AK Parti için de, Cumhuriyet Halk Partisi için de aynı eleştiriler yapılıyor. Milliyetçi Hareket Partisi de bu eleştirilerden payını alan e, bir parti. E, Tamer Bey'in değerlendirmesiyle başlayalım. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin devşirme bir parti haline geldiğine dair eleştiriler var. Milliyetçilikten uzaklaştığına dair eleştiriler var. E, statükocu bir parti olduğuna dair eleştiriler var. İşte Ergenekon'a destek çıkmasıyla ilgili eleştiriler var. Var da var.
Evet.
İşte zaten referandumda hayır e, şeklinde bir tavır gösterdiği için ciddi eleştirilere maruz kalmıştı. E, son bu milletvekili listeleri konusunda ne diyorsunuz?
Evet, burada M H P ile ilgili e, bu eleştirileri ben de ciddiye alıyorum. Kendi tabanını hareketlendirecek bir liste yapmadığı görüşüne ben de katılıyorum. Şimdi bunu e, M H P için eskiden beri hep şöyle söylenirdi. Yani Merkez Partisi neden olamıyor noktasında eleştiriler yapılırdı. Ama burada bir takım eski Doğru Yol Partili bakanları e, listelerini alması onun merkeze doğru gittiğini göstermez. Çünkü o doğru yollu eski bakanlar merkezi ifade etmiyorlar.
Bir de şu var, yani o e, Merkez Partisi niye olamıyor eleştirileri yapıldığı sırada merkezde gerçekten bir potansiyel vardı.
Evet.
Şimdi merkezde bir potansiyel var mı?
Elbette.
Yani boşalmış vaziyette, kutuplaşmış vaziyette şu anda değil mi şey?
Şimdi tabii. Şimdi o e, aynen doğru yollu eski bakanları gösterdiğiniz zaman neden e, olmuyor? Çünkü onların karşılığı yok e, o oy kitleleri, oy tabanlarında.
Kaldı ki merkezin içini boşaltan adamlar o aldıkları isimler değil mi?
Tabii onlar tabii onlar onlar zaten doksanlı yıllarda Anavatan ve Doğru Yol Partisi'nin içini boşaltan bir süreci e, simgeliyorlar. Burada bence en iyi örneklerden bir tanesi şu olabilir. doksan dokuz yılında M H P yüzde yirmi oy aldı.
O zaman A K P diye bir parti var mıydı? Yoktu. Ancak iki bin iki seçiminde ne oldu? M H P barajın altında kaldı sekiz buçuk oyla ve A K P çıktı yüzde otuz dört oy aldı. Demek ki buradaki geçişi görmek mümkün. Yani A K P'nin aya oy veren otuz dört, yüzde otuz dört almasını sağlayan kitle içerisinde milliyetçi taban, M H P tabanından önemli bir geçiş oldu. Şimdi bunu görmesi lazım M H P'nin. Buna yönelik bir projeksiyon yapması lazım. Ama işte listelere baktığımız zaman
Bu dediğiniz şey doğru. Gerçekten yirmiden sekiz buçuğa mı düşmüştü o zaman?
tabii
Yani yaklaşık on bir buçuk mu ediyor?
on iki on üç, evet on bir buçuk, on bir buçuk evet.
on bir buçuk puan başka partilere gitmiş. En çoğu da o zaman AK Parti'ye gitti diyorsunuz.
Tabii. Şimdi burada zaten işin sırrı. Yani burada milliyetçi muhafazakar oylar Türkiye'de yüzde yetmiş gibi bir oysa sağ oylar diyelim. Şimdi buradan nasıl oy alacağını bakması lazım.
Bunu tabii sadece M H P'nin görmesi değil, AK Parti'nin de görmesi gerekiyor. Diğer muhafazakar partilerin de görmesi gerekiyordu.
Evet, hepsinin görmesi gerekiyor. Bu ana arter bu. Bu ana arterle ilgili bir projeksiyon yaparsanız seçim beyannamesi olarak, parti şey listeler, aday listeleri olarak, parti politikası olarak o zaman bir şey yakalarsınız. Şimdi burada tabii M H P'nin barajla ilgili konusunda e, böyle bir kendi e, tabanını hareketlendirecek bir atraksiyon yapamadığını görüyoruz. Bu bir eksi ama görece bir artı var. Yani şöyle söyleyeyim. Daha doğrusu buna tam olarak artı demek de mümkün değil de. Yani eğer biraz önce A K P'ye yönelik eleştirimizde A K P mesela referandum olayını iyi değerlendirerek orada o hatayı yapmasaydı, yani biraz önce söyledik, o eleştiriyi yaptık. Bunu A K P başaramadığı için buradan M H P bir daha fazla zarar görmekten kurtulmuş oluyor. Yani görece bir şey bu tabii. Yani eğer şu anda barajın bir miktar üzerinde görünüyor. O yüzden e, bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bir de M H P burada hani Engin Alan gibi bir ismi koyarak orada bir sembolik olarak e, kendisine zarar verebilecek bir adım attı. Çünkü bu sadece bir isimden bir şey olur mu meselesi değildir. Orada siz referandumda zaten hayır destekçisi olarak bir on iki Eylül'ü hesaplaşma noktasından da bir sembolik olarak çok bir vahim bir hata e, yaptı M H P. Bunu da şey yapıyor. Yani Ergenekon e, olayına karşıki pozisyonunu e, anlatması açısından negatiflik var. Bir de referandumla bağlantılı olarak o negatifliği besliyor. M H P ile ilgili problem o. E, o yüzden e, bir de mesela hani M H P, hani dedik Ramiz Ongun gibi ya da Mansur Yavaş gibi isimleri e, A K P aday göstermediği için eleştirdik. E, M H P? E, M H P bunları zaten dışlamış oluyor. Sonra zaten dışlamıştı.
Zaten M H P zaten dışlamıştı bunları.
Onları tekrar al, e, almıyor ama kimleri alıyor?
Referandum sürecinde dışladı.
İşte bir ara e, Ümit Özdağ alıyor. Mesela bir ara aday, aday olmasını bile den büyük bir rahatsızlık duyduğu Sayın Bahçeli'nin bir ismi tekrar alıyor. Şimdi o zaman o kuşatıcılıkla ilgili konu e, havada kalıyor. Çünkü Ramiz Ongun gibi bir sembolik isim almadığınız zaman, yani pa- partinin e, kodlarını, çekirdeğini ifade eden isimleri almayıp Orada işte Ümit Özdağ gibi bir isim aldığınız zaman Ümit Özdağ orada neyi sembolize ediyor? İşte o sembolize ettiği nokta M H P'nin referandum veya Engin Alan'la ilgili o çizgiyi hatırladığımızda Ümit Özdağ da orada aslında o geniş yani M H P'yi daha ileri yelkenlerini artıracak, yani şöyle söyleyeyim. M H P'yi daha ileri oy potansiyeline götürebilecek, A K P'den A K P'ye giden oyları geri alabilecek bir çizgi temsil etmiyor.
Evet.
Bu, bu şey. Yani Ümit Özdağ veya benzer isimler. Yani bu yeni süreci, Türkiye'nin yeni sürecini ne M H P'nin e, şu anda uyum sağlayamadığını görüyoruz. Bu, bu uyum sağlayamamada oy e, sandığında M H P'den e, belki barajı geçecek ama daha fazla bir oy, evet.
Uyum sağlamayı bırakın, uyum sağlama arayışının da olmadığı. Yani mesela uyum sağlamak istersiniz de ona göre arayış içerisinde olursunuz, yapamazsınız.
Tabii olmadı, olmadı, evet. Yapamazsınız. Evet. Bu arayış da yok burada.
Böyle bir şey yok. Yeni süreçte mücadele eden insanları destekleyen, onları listelerine koyan bir anlayışın hakim olduğu anlaşılıyor sanki.
Evet. Evet, aynen öyle.
Evet, e, bu konuyu en iyi siz anlarsınız Alaaddin Bey.
Evet.
E, Ülkü Ocakları Başkanlığı yapmış birisi olarak, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, içini tanıyan birisi olarak e, soru sormayalım size. Yani ne diyorsunuz M H P'niz?
Ben bir soru sormama izin verir misiniz?
Ha, estağfurullah, buyurun hocam.
Sayın e, konuğumuza. Bugün ülkücü olmak ne demek? Bir de e, ülkücülerin konumu siyasette e, nedir? E, bizi bir aydınlatırsanız çok seviniriz.
Ya nasıl ülkücü olunur mu?
E, hayır değil. Yani bugün ülkücü kendisini nasıl tanımlıyor? Bugünün konjonktüründe nasıl tanımlıyor? Bir de e, e, böyle tanımlayanlar e, siyasetin neresinde duruyorlar? Veya siyaset onlara nasıl bakıyor?
Bugün e, ülkücü e, kendini konumlandıramıyor. Bir yere konumlandıramıyor. Bugün M H P'de ülkücüyüz diyenler kendini karşıtlıklarıyla ifade etmeye çalışıyorlar. Halbuki ülkücü fikriyat bir antitez değil, tez olarak ortaya çıktığını iddia eder baştan bu yana. O tez olma iddiasını kaybetmiş bir vaziyettedir. Yani geriye düşmüş bir vaziyettedir. E, e, M H P'yi diğer partilerden ayıran en önemli şeylerden biri bir kadro hareketi olmasıydı. E, bu kadronun da bir medeniyet algısıyla beraber ortaya çıkmasıydı.
Onu bir kısaca bir anlatır mısın? O medeniyet algısını.
O medeniyet algısını şu, e, şöyle özetliyorduk, biz sloganlaştırıyorduk. İslam ahlak ve fazileti, Türklük gururu ve şuuru. Bunu bilimsel bilgiyle, e, pozitif e, bilimle taçlandırıyorduk. Ama şimdi baktığımız zaman bu şu anki ülkücü diyen insanlarda böyle mafyamatik filmlerle kendini ifade eden, içi boşaltılmış, anlıyor musunuz?
İşte Türkiye bölünecek. M H P'ye oy vermek zorundayız. Niye M H P'ye oy vermek zorundayız? İşte Türkiye bölünecek. M H P olmazsa Türkiye bölünür. Gibi böyle çok sığ bir şeye oturtuldu. Yani M H P'yi e, kadro hareketi olarak değerlendirmezsek e, yanılırız. E, M H P merkeze çekilmek isteniyor. O zaman e, sosyolojik olarak partileri iki şekilde tahlil edebiliriz. Bir, kitle partileridir, iktidara talip olur. Bir de dünya görüşü enjekte ederek bir ahlak nizamını kadrolara yükleyerek o kadroyla toplumu yönetmek iddiasında olan hareketlerdir. M H P bunlardan biridir. O zaman siz bu iddiadan vazgeçtiniz. O zaman siz ülkücülük iddia.
Kayboldu mu? M H P kaybetti mi bu iddia ediyorsunuz?
E, şu anki şartlarda adaylarına baktığımız zaman da, uygulamalarına baktığımız zaman da bu iddiayı kaybettiğini görüyoruz baktığımız zaman.
Peki
Referandumdaki durduğu şekilde de bunu görüyoruz. Durduğu yerde de bunu görüyoruz.
var mı? Alttan gelen bir şey var, enerji var mı? Yeniden tanımlamak, ülkücülüğü, bugünün şartlarında yeniden konumlamak için bir hazırlık, bir çaba, bir kadro var mı M H P'nin dışında?
Bir e, şunu söylüyorlar Anadolu'da görüştüğümüz arkadaşlarımız. E, reis bir bayrak açılması lazım. Birinin önderlik yapması lazım. Birilerinin önderlik yapması lazım. Bu milli vicdanın yeniden canlandırılması, yeniden ateşlenmesi lazım. Tabii ülkücü harekete baktığımız zaman bir taşra harekettir ya baktığımız zaman. Yani bir köylü hareketidir, bir erkek hareketidir. Sosyolojik manada böyle de değerlendirmek lazım. Yani Devlet Bey'e düşen şuydu. E, geldiği zaman ben ümit vardım orada. İşte şehirli hale getirebilir belki. Devlet Bey ilk elini öpmeye başladıklarında ilk geldiği zaman genel başkan olduğu zaman böyle çekilirdi ve kıpkırmızı olur diyordu. Şimdi bakıyorum bayramlarda el böyle geziyor tabii yani e, o taban Devlet Bey dönüştürdü. Şimdi Devlet Bey dün bizim ülkücü olarak e, durduğumuz zeminin tamamıyla karşısında duruyor. Dün biz milletin değerlerine yakındık. Ülkücü milletin değerlerine yakındır. Ama Devlet Bey'e sorarsanız e, kurulu nizamın değerleri mi, milletin değerleri mi? Evet, kurulu nizamın değerleri. Şimdi ben seksen önce bu düzeni değiştirmek için ülkücü oldum. Çok açık söylüyorum. Ama A G Oktay Güner Bey cezaevinde şunu söyledi Mamak'ta yatarken. Dedi ki ya biz işte cezaevindeyiz, fikrimiz iktidarda. Vallahi ben Kenan Evren ve cuntasıyla hiç aynı fikirde olmadım. Yani geçen Zaman Gazetesi'nde profesör lakaplı biri yazıyor. Ülkücülük seksen önce antikom, milliyetçilik antikomünizmdi. Hiçbir zaman öyle değildi. Milliyetçilik bir dünya görüşüdür. Yani bir algısı vardır. Medeniyet algısı vardır. Ben, ben şimdi medeniyeti üç ana eksene ayırıyorum. Medeniyetlerin kökeninde de inanışlar vardır, dinler vardır bana göre. Doğu medeniyeti, Batı medeniyeti, İslam medeniyeti. Ben kendimi İslam medeniyeti ekseninde görüyorum. Ha bir parçam Batı medeniyetinin olabilir, bir parçam Doğu medeniyetinden etkileniyor olabilir ama ben daha çok İslam medeniyeti algısıyla ailemden aldığım, toplumdan aldığım şeyler. Şimdi Devlet Bey ve yanındaki heyete baktığınız zaman daha çok kendini Batı medeniyeti içerisinde görür. Yani şimdi o zaman ülkücü hareketin e, kendi düşünce eksenini yeniden gözden geçirmesi gerekiyor. Kodlarını yeniden gözden geçirmesi gerekiyor. Hafızasını yeniden e, organize etmesi gerekiyor baktığımız zaman.
Bir de tabii değişen topluma göre yapması lazım bunu.
Tabii ki günün şartlarına göre de yapması gerekiyor. Yani e, rahmetli Türkeş, e, Enver Paşa maksimalisti. Mustafa Kemal ve arkadaşlar da minimalisti. Rahmetli Türkeş ikisinin üzerine basardı. Bir tarafıyla maksimalisti, bir tarafıyla minimalisti. Tamam, Turan'ı göz önünde tutardı ama derdi ki Türkiye kesinlikle riske girmemeli. Ama şimdi Devlet Bey diyor ki kimsenin bir karış toprağında gözümüz yok. İşte kimse de bizim toprağımızda gözü olmasın. E, Sayın Şandır diyor ki işte Türk nedir diye soruyor bu gazeteci arkadaşımız. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına Türk denir diyor. Şimdi burada ülkücülük çok ciddi manada bir şey kaybediyor. Mesafe kaybediyor ve iddiasını kaybediyor.
Sizce nedir Türk? Ya bir ülkücü olarak Türk nedir?
Türk, Türk haksızlığa baş kaldırandır. İslam'la ahlaklanandır.
Bir etnik kökenle falan bilgisi yok yani.
Ya ben duruşla, yani illaki etnik şeyleri vardır ama tek tanım o değildir. Ve en önemli, en özellikli tanım bu değildir. Yani. Şimdi Sokollu bana göre Kürt, Türk müdür? Evet, Türktür. E, Yeniçeriler bana göre Türk müdür? Bana göre evet Türktür. Niye? Türkçe konuşuyor. Türkçe hissediyor. Yani olaya imparatorluk tahayyülüyle, imparatorluk e, bakış açısıyla bakabilmeye gerektirir ülkücülük.
Evet.
Yani
Maksat hasıl olduysa listeye geçelim hocam.
Tamam, oldu, oldu, oldu. Kusura bakmayın ama bunları açıklığa kavuşması lazım. Yani ben kendim için sordum ama herhalde halkımız da bunu
teşekkür ederim.
Evet.
öğrenmek istiyordu. Evet.
Teşekkür ederim.
E, liste, M H P'nin listesini e, konuşalım isterseniz biraz kısaca, e, süremiz de hızla ilerliyor bu arada.
M H P'nin e, listesi